Bakın arkadaşlar 0 gaza bastım ve hemen 12 oldu. Bakar mısınız? Şu anda 17, 21. Yani şu anda görüyorsunuz ne kadar bir mesafe aldığımı. Yani çok şükür diyorum, bir şükür, elhamdülillah diyorum. Rabbim isteyen herkese nasip etsin istiyorum.
Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Cansu ve Canerin dünyasından hayırlı günler dilerim canım Türkiye'm. Herkese selamünaleyküm. Allah'ın nuru rahmeti üzerinizde olsun. Nasılsınız canlar? Çok şükür, bin şükür. Bizler iyiyiz. Ben <laughs> bugün neredeyim? Ben aracımı aldım. Daha doğrusu dün aracı kaynım aldı. Volkan'la beraber gittiler almaya. Volkan kendi aracını sürdü. Benim aracımı kaynım aldı sağ olsun. Bugün de ben gittim kaynımdan aracımı almaya. Ya, arabaya bindim, böyle çok güzel bir his. Hemen aldım, böyle heyecanlıyım falan. Ya arabada anlatamadığım bir hissiyat var. Böyle çok güçlü bir şey. Bu güçlü olan bir şeyle böyle yolda gitmek insana o kadar çok güvenli hissettiriyor ki kendisini.
Gerekiyor. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
Yani arabanın güçlendiğini hissettim. Normalde bir yokuşu çıkarken hani insan arabanın yükünün hani çekim gücünü bildiğim için böyle şey hissettim. Böyle hani biraz zorlanıyordu araba. O zorlandıkça o zorluğu ben de hissediyordum. Son zamanlarda zaten tamamen yolda kalma korkusu, yolda kalmalarla beraber bu bende çok büyük bir korku haline gelmişti. Şu anda araca bindim. Böyle birazcık geldim yani birazcık böyle bir iki kilometre gittim. Ve araç o kadar beni mutlu etti ki öyle kendimi güvende hissediyorum ki böyle sanki dopinglenmiş, enerji almış gibi hissediyorum. Şimdi hemen kameraya çevireceğim ve o yolda nasıl gittiğimizi ben size teker teker anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. İnanın ben de nasıl olacağını bilmiyorum ve sizinle bu heyecanı yaşayacağım. Hemen kameraya çeviriyorum. Evet canlar, şu anda gördüğünüz gibi aracıma bakın. Hemen yoldayım. Devam ediyorum.
Ya araç bir defa beni böyle çok güven vermeye başladı. Normalde tamam aracımın hani güvenini her şeye tamamdı da hani menzili az olduğu için problem çekiyordum. Son zamanlarda aküyle ilgili mesela yokuş çıkarken o yokuşu çıkamayacağını ya da o yokuş çıkarken arabanın zorlanacağını biliyorsun yani sen. Artık yani 13 aydır arabayı ben kullanıyorum. Bunun nasıl bir şey olacağını çok iyi biliyorum. Ve şu anda sanki böyle enerji <laughs> almış gibi gidiyoruz yola. Böyle kendimi çok güvenli hissediyorum, çok mutlu hissediyorum. Böyle çok enerjik hissediyorum ya. Hani bu bana enerjik hissettiren şey araçtaki anlatamadığım ama böyle anlatmaya çalıştığım şey. Yani aracı şu anda şarjı yani %100 yapılmadı. Hala Volkan'ın ve kaynımın tamirhaneden aldıkları şarjın üzerinde gidiyoruz. Tabii biz yine bunu sıfırlayacağız. Hani kaç kilometre gidecek, nasıl yapacak, bununla ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim ama şu anda araçla giderken öyle bir keyif alıyorum ki ben bunu size anlatamam ya. Yani aracın devri yükselmiş gibi böyle çok güçlü bir araç olmuş. Yani gaza bastıkça çok hızlı gidiyor. Artı böyle yokuş çıkarken daha rahat çıkıyor. Mesela Kalyon Kavşağı'na çıktım arkadaşlar. Orada bile hani aracın ne kadar güzel bir hızla çıktığını hissettim. Çok güzel yani, çok mutlu etti beni. Bizim de istediğimiz şey buydu zaten. Çünkü araçtaki jel akü, yani bildiğiniz gibi jel akü arkadaşlar normalde 1-2 yıl deniyor satılırken hani kişilere, <laughs> müşterilere, ama öyle değilmiş arkadaşlar. 6 ay garantisi varmış. En fazla 1 yıl gidiyor. 1 yıl sonra bitiyor yani. 1-2 tanesi ölüyor ki bizimki de öyle oldu zaten. Yani şu anda bu araçtaki enerjiyi hissediyorum ya, parmaklarımda hissediyorum, direksiyonda hissediyorum. Öyle güzel bir enerji varken böyle basayım gaza götürsün beni yollar diyorum. O dereceyim arkadaşlar. Yani Caner hep şey diyor, anne diyor çok enerjik hissediyorum kendimi diyor. Koşmam lazım diyor. Ben de bu arabadan böyle çok enerjik hissediyorum kendimi. Neden? Ya bu enerji ayakla, yani gaz pedalında hissediyorum, elimdeki kullandığım direksiyonda hissediyorum, aracın kendinde hissediyorum. Yolu, tekerlerin yola tutuşu bile değişmiş ya. Yani tekerin yoldaki gidişi bile çok farklı. Böyle daha sağlam basıyor yere. Daha enerjik, daha aktif bir şekilde yola devam ediyorum. <laughs> Ya birden bir şey diyorum sanki arabaya atom yutturduk biz Volkan. <laughs> Ya Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Bizden araştırdık neyi nasıl olur, nasıl yapmamız gerekiyor. Hani size bunlarla ilgili güzel videolar çekmek istiyorum. Ve şu anda size heyecanımı paylaşıyorum ve anlatacak kelime bulamıyorum. Yani ne desem ne yapsam diyorum. Hani nasıl anlatsam diyorum. Çok güzel bir duygu. Yani şu anki bu yaptırdığımız lityum aküden sonra hani her şey çok güzel yani. Çok mutluyum. Çok güzel gidiyor. 10 numara 5 yıldız diyorum arkadaşlar. Yola devam edeceğim. Ben de şu anda yani şoktayım. O kadar konforlu, o kadar güzel gidiyor ki. Yani böyle yolları açsınlar. Yollar benim olsun istiyorum.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Tabii bu arabanın ne kadar menzilli olacak, nasıl gidecek bununla ilgili de ayrıntılı videolara size hazır olun arkadaşlar. Size spoiler vereyim. Ve bu araçla gitmek istediğim benim çok güzel yerler var. Allah nasip ederse inşallah o rotasyonları da yapacağım. Böyle birkaç test sürüşlerine de gideceğim. Hani böyle birkaç rampa var burada gitmek istediğim ama hani kısmet olmamıştı. Kış geldiydi. Allah nasip ederse oralara da gitmek istiyorum. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yollar bizim. Bu arada Kaan da arkada uyuyordu. Caner de okuldan çıkmak üzere. Caner'in hemen okul çıkışına yetişmem lazım. Rabbim rast getirsin diyorum arkadaşlar. Ben yola devam ediyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't.
Jel aküleri attık. Lityum akü yaptırdık. Aracımızı dopingledik. Allah'ın izniyle inşallah ömürlük olsun. Huzurla, mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle binebilmeyi nasip etsin Rabbim. Daha yani güzel günler nasip etsin. Elimizden geldiği kadar sizler için güzel videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi en önemli olan yer şeydi arkadaşlar, burasıydı. Burası, bu yokuş arkadaşlar 60. yıl Gaziantep'te. 60. yılın yokuşundan geçeceğim. Bakalım nasıl olacak? Ben bunu çok merak ediyorum. Bakın hemen, bakın araba hemen 15-16, bakın bir gaza dokunmamdan bu şekilde oldu ve 20'yi buldu. Normalde ben araca binip de ayağımı gaza götürüp de aracın kalkış devir hızı gidişiyle hani 10-12 oluyordu. Şimdi 15, 19, 21, 22'lere gidiyor. Yani bu aracın ne kadar atak olduğunu daha rahat anlayabiliyoruz. Maalesef kırmızı ışığa takıldık. Bekleyeceğiz.
Bakın arkadaşlar 0 gaza bastım ve hemen 12 oldu. Bakar mısınız? Şu anda 17, 21. Yani şu anda görüyorsunuz ne kadar bir mesafe aldığımı. Yani çok şükür diyorum, bir şükür, elhamdülillah diyorum. Rabbim isteyen herkese nasip etsin istiyorum. Ben aracımdan çok memnunum ve herkese de tavsiye ediyorum. Tabii şu anda üzerindeki jel aküyü çıkarıp lityum aküyü taktırdıktan sonra daha çok tavsiye etmeye başladım. Çünkü çok zevkli oldu, çok güzel oldu. Rabbim hayırlı güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Ödeme kolaylığı versin inşallah. Bakın arkadaşlar şu anda 30'u gördüm ben. Tabii şurası biraz tümsek haliyle. Bu yol bizim için çok önemli arkadaşlar. Araç bu yolda hani 18'li, 19, 21'le çıkıyordu. Şimdi bakın kaç çıkacağız biz arkadaşlar. Bu yol, burası çok önemli zaten bizim için. Bakın arkadaşlar 30, 31, 32. Yer çıktığım yokuşa bakın arkadaşlar 33. Bakın karşıda yokuş ve aşağısını görmüyorsunuz. Şurada birazcık yine bir tümseğimiz var. Tümseklerden yavaş geçmemiz gerekiyor. Çünkü aracımız elektrikli olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Çünkü motor aşağıda açıkta. Bakın arkadaşlar araçlar şurada çıkıyor. Ama yani yolun devamı yok. Az çok görüyorsunuz. İnanın şu an burası çok ciddi bir yokuş arkadaşlar. Bakın ben burayı normalde 18, 17, 18, taş aslında 19'a çıkıyordum. Ve şu anda 27 farkla, 27 ile çıkıyorum. Aradaki farkı siz ölçün arkadaşlar. Yani bir 18 ile 17 ile çıktığın bir yokuştan şu anda 27 ile çıkıyorsun ve seni ayakta alkışlıyorum lityum akü. Alkışlıyorum seni Volkan, arkadan bir alkış ver. Şu an arkadaşlar şu aşağı doğru ineceğiz. Ya burası bu cadde tamamen 60. yıl ve ciddi bir yokuş var zaten. Tırmanırken bayağı bir araba yoruluyor. Normal arabalar çıkarken bile zorlanıyor, düşünün. Kaldı ki benim elektrikli aracım diyordum. Ama şimdi bunda ya 27 ile çıktım. Mükemmel bir şey ya. Yani hemen hemen arada bir böyle 9-10 fark var. Mükemmel bir şey. Bugünüme çok şükür bir şükür diyorum. Verdiğimiz paraya değdi Volkan. <laughs> Allah her şey gönlümüzce olsun istiyorum. Az kaldı, ışıklar da geçsin hemen. Ya böyle saatlerce çekim yapabilirim herhalde. Yani araçla gitmek istediğim çok güzel yerler var. Allah nasip ederse inşallah o yerlere gitmek istiyorum. Çünkü menzil arkadaşlar sizi gideceğiniz rotasyon çok önemli. Onun hesaplaması çok önemli.
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you.
Maşallah. Arkadaşlar 37'yi gördüm. 37. Ve şu anda bakın tırmanıyoruz. 37 imkansızdı ya. Ya burası taş aslında 20-21 ile çıkıyordum. Hay maşallah. Maşallah diyorum. 41 kere maşallah. Lityum akü sen çok yaşa. Evet canlar. Geldik. Evet canlar, ben şu anda evime geldim. Aracımı park ettim gördüğünüz gibi. Bundan sonra nasıl bir süreç bizi izleyecek, neler yapacağız, nelere gideceğim, ne yapacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Çünkü araç insana çok güven veriyor. Hızı, aracın ataklığı gerçekten çok güzel olmuş. Hani aracıma yükü değil de Mercedes diyebilirim. Söyleyeyim size. Çünkü lityum akü çok güzel bir şeymiş. Herkese tavsiye ediyorum. Ben bununla ilgili size özel video çekimleri yapacağım zaten. Ama aracım şu anda hala tamirhaneden geldiği şarjda duruyor. Ben halen şarj etmedim ve şarja gerek yok. Ve en sonunda şimdi eve geldiğimde kaç oldu hemen ona bakacağım. Size hemen onu göstereceğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bakın evime geldim ve hala voltumuz yüksek. 65,3 volt. Yani bu demek oluyor ki aracın hala şarjı var. Aracı şarj etmemize gerek yok. Yani şöyle göstereyim. Bundan sonra ne zaman aracı park ederim, ne zaman aracı şarj ederim, ne yaparım hiç bilmiyorum. Bakacağız. Durumu artık size teker teker anlatacağım ben. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bundan sonraki süreçte arabayı ne zaman şarj ederim, nasıl yaparım, bununla ilgili size bilgi vereceğim. Ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Kanalımda kalın, takipte kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere diyorum.
Cansu ve Caner'in Dünyası'ndan görüşürüz.
Always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.